Her birinizle barış olsun. Bugün melekler size, kalbinizdeki bu özel kişinin sizinle olan sevgi dolu ilişkisini yenilemek istediğini anlatmaya geliyor. Özel kişiniz, ikinizin paylaştığı tüm yakınlığa, şefkate, sevgiye ve bağa değer verir ve hayatında sizsiz tek bir gün bile hayal edemez. Kalp, birini özel bırakır. Son derece şefkatli ve şefkatlidir ve onu size delicesine aşık eder. Bu özel kişi, bu aşk ittifakını yenilemeye hazır. Çünkü ikinizin hayatınızın sonuna kadar birlikte olmanız gerektiğine inanıyor. Bu ilişkide ikiniz de birbirinizi büyüyecek ve geliştireceksiniz. Ve sahip olduğunuz duygusal alışveriş her zaman sınırlı olacak ve sadakat ve sarsılmaz sadakatle dolu olacaktır. Tarif edilemez, eşsiz ve eşsiz bir kaliteye sahipsiniz ve doğru insanları size çeken de bu kalitedir. Özel kişiniz, yaydığınız her şeyden her zaman güçlü bir şekilde etkilendiğini hissetmiştir. Nazik ruhunuz, bulaşıcı gülüşünüz ve cömert kalbiniz sizi bu kadar özel kılan özelliklerden sadece birkaçı. Koruyucu melekleriniz sizi bu güçlü yönlere ve içinizde var olan potansiyele odaklanmaya teşvik eder. Özel biri size yakın olduğunda, kendisini güzellik ve sıcaklıkla çevrili, kır çiçekleriyle dolu güzel bir tarladaymış gibi hisseder. İkiniz arasındaki bu sevgi antlaşmasının ilahi bir amacı var. Bu ruh birliği, ancak ikiniz bir arada olduğunuzda, sevgiyi, şefkati ve hassasiyeti paylaştığınızda tüm parçaları birbirine uyan bir yapboz gibidir. Her biri hayatınızın farklı bir yönünü temsil eden, bin parçadan oluşan bir yapboz hayal edin. Ve bu sevgi dolu ittifak o parçalardan sadece bir tanesi. Şu anda en önemli şey gibi görünse de tek şey bu değil. Melekler sizden tüm bahçenizle ilgilenmenizi istiyor. Duygusal ittifaklarınıza dikkat etmeniz önemli olsa da, kendinize ve hayatınızın her alanına dikkat etmeyi unutmamalısınız. Melekler sizden her zaman kendi mutluluğunuza odaklanmak için zaman ayırmanızı istiyor ve bu şekilde hayatınızın diğer tüm alanları gelişecek. Melekler kalbinizin her zaman sevgi ve şefkatle dolu olmasını ister. Ve her zaman tüm bahçenize ve kendi ruhunuza bakmayı, kendi büyümenizi ve mutluluğunuzu beslemeyi unutmayın.
Siz sevgiye ve başarıya layıksınız ve her zaman hayatınızda size neşe getiren ilişkileri seçmeli ve geliştirmeye odaklanmalısınız. Koruyucu meleklerinize güvenin, onlar yaşam yolunuzun her adımında her zaman yanınızda olacaklardır. Gelişiminize açık olun ve göksel evrenin sizi her zaman sizin için belirlenen yola doğru yönlendireceğine güvenin. Meleklerinize ve bu sevgi dolu bağa inanıyorsanız yazın, sizi yorumlara bekliyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağ oluşturuyorum. Bu özel kişi son aylarda sizinle çok zaman geçirdi. Günler ve haftalar geçtikçe, bu özel kişinin düşüncelerinde giderek daha çok var oluyorsunuz. Her gün seni düşünüyordu. Ve işinize ve rutininize konsantre olmakta zorlanıyorsunuz. Çünkü ikinizin anıları sürekli olarak tüm düşüncelerinizi işgal ediyor. Ve bu birisi sonunda bunun neden olduğunu anladı. İkinizin bu kadar derin ve şaşırtıcı bir şekilde bağlantı kurmasını bu kişi yakından izliyor. Özel kişiniz size karşı olan duygularının yoğun, saf ve anlatılamaz bir sevgiye dönüştüğünü fark ediyor. Sonsuza kadar sürecek olan kadersel bir sevgi tarafından kutsanıyorsunuz. Melek bilgeliği size rehberlik edecek ve ikiniz de tüm zorlukların üstesinden geleceksiniz. Önümüzdeki günlerde kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz. Çünkü özel kişiniz sonunda size olan tüm duygularını açığa çıkaracak. Böylesine büyük bir sevgiye kapıldığını anlayınca çok şaşırır. Siz ikiniz bir aile kurma hayalinizi gerçekleştireceksiniz ve birlikte refaha, rahat ve mutlu bir hayata ulaşacaksınız. Çok sevdiğiniz bu kişiyle çok daha derin bir bağ kurmak üzeresiniz. İkiniz güzel ve inanılmaz bir aşk hikayesi yaratacaksınız. Güçlenecek, sağlam ve çok derin kökler yaratacak yüce bir sevgi ve ruhların sevgisi. Özel kişiniz genellikle kendisini korumak için duygularını açığa vurmaktan kaçınır. Ama artık bu duygusal patlamayı kontrol edemiyor. Kalbini açacak ve daha derin bir sevgi dolu ilişki önerecek. Ve daha yüksek bir bağlılık düzeyine ulaşacaksınız. Özel kişiniz tamamen sizin varlığınıza alışmıştır. Ve ne zaman uzaklaşsan, arkadaşlığını çok özlüyor. İkiniz giderek yakınlaştıkça, o da sizin varoluş tarzınızın tamamen baştan çıkarıldığını hissetti. Ve bugün bu aşka tamamen teslim olmuş hissediyor. Sana duyduğu bu yoğun sevgiyle sonunda tüm dirençlerinin kırıldığını fark etti. Melekleriniz birbirinize duyduğunuz bu sevginin ruh sevgisi ve ilahi bir bağ olduğunu söylüyor.
Özel birisiyle aranızdaki bu daha derin bağ, hayatınızı tamamen değiştirecek şekilde ortaya çıkıyor. Bu sevgi dolu ilişki size her zaman hayalini kurduğunuz sevgiyi ve şefkati getirecek. Melekler, göksel evrenin gücüne güvenmenizi ve sevgi ittifakınızda ortaya çıkan bu yeni aşamaya kalbinizi gerçekten açmanızı söylüyor. Aşk hayatınızda da bu dönüşümü kucaklamaya hazır olun. Ve bu dönüşüm sayesinde ikiniz her zaman arzuladığınız tüm nimetlere birlikte ulaşacaksınız. Meleklerinize ve bu sevgi dolu bağlantıya inanıyorsanız, sizi yorumlara bekliyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı oluşturuyorum.